Kemikleri tabii ki şekillerine göre bir sınıflandırmaya çalışmışlar e, ve altı farklı grup oluşturmuşlar. Bunlardan ilki ossa longa. E, ossa longa uzun kemiklerdir e, arkadaşlar. E, tabii ki hani boyu eninden uzun olan kemiklerdir. Üç kısımdan meydana gelir. Bunu aslında bir diğer önceki videoda bahsettik. Epifizis, e, metafizis, diafizis şeklinde. İşte o kemiklerden. Bunların en bilindikleri humerus ve femurdur. Şimdi resimde humerus'u görüyorsunuz. Yani kol işte kemiği e, humerus. Bir diğer kırmızı olan ise nedir? Femurdur. Bunlar en temel, en ana kemiklerimizdendir bilmemiz gereken. Şimdi ossa breve'ye geçtik. Yani kısa kemikler. E, bunlar eni, boyu, kalınlığı yaklaşık olarak tabii ki birbirine eşit olan kemiklerdir. Bunlar da ossa carpi ve ossa tarsi'dir. Ossa carpi'den bahsedelim. Yani el bileği kemikleri, yani kırmızıyla gördüğünüz resimde kırmızıyla gördüğünüz kemikler. Daha sonra ossa e, tarsi ise e, rengarenk olan işte sarı, yeşil, mavi, kırmızı ve lila mı e, rengi ile gösterilen kemikler ise ossa tarsi'dir. Şimdi bir diğer e, kemik çeşidimize geçmek istiyorum. Bu da ossa plana, yani yassı kemiklerdir. E, adından da anlaşılacağı üzere ince, geniş, yassı kemiklerdir. Bunlar işte kafatası kemikleri, şekilde görmüş olduğunuz tüm bu renkli kemikler. E, yani bu dişin altındaki kemik hariç tabii ki. Hani renkli boyanmış kemikler. E, koyu mavi ile gösterilmiş, yeşil ile gösterilmiş, açık yeşil, pembe, turuncu, sarı, işte o kemikler ve bir de tabii ki kostalar e, nedir? Ossa plana türünde kemiklerdir. Bir diğeri de arkadaşlar sesamoid kemik. Sesamoid kemik ne demek? Ossa sesamoidea bu arada. Genellikle tendonlar içinde yer alan kemiklerdir. Yuvarlağımsı işte kemik ama en büyüğü, en meşhuru patelladır. Patella hemen elimize gelen, yani diz kapağı kemiğimizdir aslında. Patella sesamoid kemiktir. Ee, yine bu da önemli. Ee, özellikle fizyoterapi için e, çok önemli bir kemiktir kendisi. Ee, diyorum ve e, havalı kemiklere geçelim. Yani ossa pneumatica'ya geçtik. İçinde hava boşluğu vardır arkadaşlar bu kemiklerin. İşte mesela maxilla, kırmızı renkle gördüğünüz kemik maxilla ve e, ossa sphenoidale. Bakın o da yeşille gö- gördüğünüz yer. Hatta boşluğu da hani görüyorsunuzdur. Ossa sphenoidale dedik. Bir de hani hiçbir gruba giremeyen e, ama kendileri de bir grup oluşturmuş e, düzensiz kemiklerden, yani ossa irregularia, <laughs> irregularia'dan bahsedeceğiz.
İşte bu da e, şekilde ne görüyoruz? Mandibulayı görüyoruz. E, yani çene işte kemiğimiz oluyor kendileri. Mandibula e, yani kısa deseniz değil, uzun değil, havalı kemik değil. Ha bu arada şunu söyleyebilirsiniz. E, az önceki kemikler de hani e, maxilla da açıkçası e, doğru düzgün hani bir şekli yoktu demeyelim. E, diğer gruplara girmiyordu ama o havalı kemikti. Yani o, onun öyle bir özelliği vardı. Bu bunda hava yok. E, kimde yani? Mandibulada hava yok. Dolayısıyla e, bu da şekilsiz, bu düzensiz kemiklere giriyor. Bir diğeri ise sakrum. Yine şekilde görüyorsunuz sakrum e, mu. E, önce tabii yanda omurların altında onu almış e, büyük şekilden bahsediyorum. Sakrum. E, ve şimdi ise koksayı görüyoruz. E, koksa, iki tane koksayı görüyoruz. Ortasında yine ne var? Sakrum var. İşte bunlar hani düzensiz kemiklerimizi oluşturmakta. Şimdi bunu da geçtim arkadaşlar. Sıra geldi iskelet sistemi bölümlerine. Şimdi iskelet sistemi ikiye ayrılmakta. A, e, aksiyel iskelet ve apendiküler iskelet. E, yani aksiyel dediğimiz boydan boya, yukarıdan aşağıya olan e, kemiklerimiz. Apendiküler ise bu yana açılan, yani üst ekstremiteler, alt ekstremiteler bu gruba giriyor. Ve saydığımızda iki yüz altı kemiğe ulaşacağız. Ve hazırsanız başlıyorum arkadaşlar. Birincisi aksiyel iskeletten başlıyorum. Kranyum. Şimdi şekilde kranyumu görüyorsunuz. Yani başımızı görüyoruz. Tam olarak yirmi iki kemikten meydana gelmekte. Bunları daha sonra isimlerine bakacağız. Şimdi isimlere hiç takılmayın. Daha sonra kolumna vertebralis'i görüyoruz. Yani omurlarımızı görüyoruz. yirmi dört tane de omurlarımız var. Tabii ki bu resimde ek e, sakrum da var. Onu şu an görmeyin. E, Çünkü onu birazdan tekrar göstereceğiz. Şimdi e, kostaları görüyoruz. yirmi dört tane de kostalarımız var. Ve ortasında ne var? Sternum var. Yani iman tahtası dediğimiz tam bu hani göğüs kafesimizin önündeki düz e, yer. O da sternum oluyor kendileri. Daha sonra işte e, sakrum, daha önce de tanışmıştık. Sakrumu gördük. Ve arkadaşlar dikkat edin, sakrumun altında bir de e, coccyx var. Tamam mı? Çok küçük bir kemik. Bu da bir kemik olarak sayılmakta. Bir de tabii ki ne var? E, hyoideum var. Yani dil kemiği olarak da geçer. Hyoideum. <laughs> Biraz zor okunuyor. Hyoideum şeklinde yetmiş dört tane e, sayarsanız toplayın yetmiş dört kemik yapıyor. Şimdi üst ekstremiteye geçtik. Ossa membri superioris ve ossa membri inferioris. Şimdi neden biraz ismi değişik? Çünkü iki üst ekstremiteden bahsediyor. Yani sağ kol ve sol e, üst ekstremite ve Sağ sol, yani ikisi toplam altmış dört. Yoksa bir tane üst ekstremitemizde örneğin sağda otuz iki kemik, solda otuz iki kemik var. Toplayınca altmış dört ediyor. Resimde de görüyorsunuz. Ve hemen alt ekstremite resminde şöyle bir gösterelim. Ee, bu şekilde bunda da altmış iki tane toplamda var. E, sayıyoruz, iki yüz oluyor. Diyoruz ki hani altı tane kemik. Şimdi bu altı kemik ne apendiküler iskelete giriyor ne de aksiyel iskelete giriyor. Peki nerede bu altı kemik? İşte bu altı kemik üç tane bir kulağımızda, üç tane diğer kulağımızda olan ossicula e, auditoria diyen de var. Hani auditoria ya da auditoria diyen de var. E, bu şekilde okunuşu mevcut. altı tane, üç tane yani çekiç, örs, üzengi bizim liseden bildiğimiz üç tane kulak kemiklerimiz toplamda iki yüz altı kemiğimizi oluşturuyor dedik ve bir videonun daha sonuna geldik. Umarım anlatabilmişimdir. Ee, sorunuz varsa, aklınıza takılan şeyler varsa e, lütfen videonun altına yorum yapın, sorun, konuşalım, sohbet edelim diyorum ve kendinize çok iyi bakın. İyi günler diliyorum hepinize. Güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.